İnsanın şerefi nerededir? İnsanın şerefi hayvanlardan ayrıldığı yerdedir. Hayvanlardan insan nerede ayrılır? Diliyle, zekasıyla falan filan. Hayır. İnsanın şerefi ağzını yiyeceğine götürmeyişinde, yiyeceğini ağzına götürüşündedir. Bunun mecazi manasını kavramamız lazım. Normal olarak hayvanlar ağızlarını yiyeceklerine götürüyorlar, içeceklerine götürüyorlar. Ama insan içeceğini de yiyeceğini de ağzına götürüyor. Bu tamamen fiziki bir şey. Ama bunun manası insanın rezzak olarak Allah'tan başkasını kabul etmemesi demektir. İnsan yiyeceğini ağzına götürür. Ağzını yiyeceğine götürmez. Yani ben bunu yapmazsam, kafire boyun eğmezsem aç kalırım diye düşünen insan Allah'ın rezzak vasfını inkar etmiş demektir. Rızkını Allah'ın vermediğini sanan insan ağzını yiyeceğine götürüyor demektir. Ama insan yiyeceğini ağzına götürür. Yani kendini hayatta tutanın Allah'tan başkası olmadığını bilir. Buna sadece akıl erdirmekle yetinmez, buna iman eder. Bu uğurda canından geçebilir. Yani insan bu hadisle emir olarak bize belirtilmiştir. Yani Allah'a isyan ile yaşamak bizim reddedeceğimiz bir şeydir, reddetmemiz gereken bir şeydir. Allah'a ibadet ederek ölmek bizim gocunmayacağımız bir şeydir.